Hafız Yaşar Hoca ile ayet ve hadislerle İslami hayat.
Yanında biri Çanakkale'den bahsetse, konu açılsa ağlamaya başlıyor Cevdet Dede. Diyor ki, babam Çanakkale Harbi'ne gittiğinde annem bana 6 aylık hamileymiş. Ben 5-6 yaşlarına geldiğimde oğlum ben komşuya gidiyorum, eğer baban gelirse beni çağır ha dedi gitti. Sevindim, bir babam varmış benim dedim. Bir babam var. Eğer annem bana çağır, baban geldiğinde ha çağır dediğine göre bir babam var, gelecek. Büyüdüm, dükkan açtım. Annem yanıma geldi bastonuyla. Oğlum ben filanca yere gidiyorum. Baban gelirse beni çağır ha dedi gitti. Annem ölüm döşeğinde yatıyor. Ölecek, yaşlandı. Dedi ki oğlum baban gelirse babana söyle, ben onu hep bekledim. Hep bekledim oğlum onu. Kimi bekliyor biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Çanakkale Harbi'ne gitmiş bir insan, gencecik bir kadın, ilk çocuğu ve 6 aylık hamile. Bekliyor. Sadakat, sevgi. Kıymetli kardeşlerim, işte şu vatanı, güzel vatanı, bu vatanı bizlere o savaşa giden o dedelerimiz, onların iffet abidesi olan o annelerimiz bıraktı. Emanet etti. Günümüz gençliğine bir bakar mısınız Allah aşkına? Günümüz gençliğine. Dedelerimizin abdestsiz gezmediği bu vatanın topraklarında hepsi cünüp geziyor. Temizlenmeden geziyor. Erkek erkeğe koyun koyuna yatarak, poz vererek sosyal medyalara atıyor. Ne edep var, ne haya, ne iman, ne ahlak. Hiçbir şey yok. Evlatlarımızı yetiştirmediğimiz gibi Allah yolunda, Resulullah yolunda, Resulullah'ın sünneti üzerine yetiştirmediğimiz gibi yetiştirilen okullara da medreselere de göndermiyoruz. İmansız bir nesil büyüyor. Ondan sonra diyoruz ki nerede bu devlet, nerede bu millet, nerede bu hocalar? Siz niye öğretmediniz? Bizler de suçluyuz. Hocalar da kendince sorumluluk almak zorunda. Kendine de bir pay biçmek zorunda bu rezaletten, kepazelikten. Ama kıymetli kardeşlerim, asıl öğretmen anne babadır. Çocukken yanımızda çocuklar. Biz şimdiki çocukları yaz Kur'an kurslarına yalvara yalvara getiriyoruz. Ödüllerle, hediyelerle. Eskiden hoca bulamıyorlardı, uğraşıyorlardı yazın çocuklarımıza Kur'an okutsun diye büyüklerimiz, babalarımız. Evet kardeşlerim, ama şimdikilerin hiç umurunda değil. Lütfen ne olur gönderin diye yalvarıyoruz.
Bu vatan toprakları kanla alındı. On binlerce, on binlerce şehit verdik. Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, yurdun dört bir tarafında kolay olmadı. Kıymetli kardeşlerim, vatanımızın, toprağımızın değerini bilelim. Her gün bu vatan toprakları için şehit olan bütün şühedalarımıza Kur'an okuyalım. Özellikle Çanakkale ve Sarıkamış'ta şehit olan, Kurtuluş Savaş mücadelesinde vatan toprakları için kanlarını toprağa veren aziz şehitlerimiz için. Rabbim bizleri ahirette Resulullah'ın ve bu şehitlerimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim zorla, kanla alınan bu topraklar üzerinde hiçbir fitneciye, fesatçıya fırsat vermesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kıymetli kardeşlerim, videolarımızı paylaşıyoruz. Videolarımızı paylaşıyoruz ki daha çok daha çok kardeşimize ulaşmamıza vesile oluyorsunuz. Olursunuz da. Hayra vesile olan onu yapan gibidir diyen Resulullah'ın sünnetine kulak verelim.